Varis hastalarında tedavi iki aşamalıdır. Birinci aşamada kirli kanı geriye kaçırarak varislere neden olan damarlar tedavi edilmelidir. Açık birer musluk gibi düşünebileceğimiz bu damarlar kapakları bozuk olduğu için kirli kanı akciğer yerine geriye, bacağa doğru kaçırmakta ve zaman içerisinde varis dediğimiz şişmiş damarlar oluşturmaktadır. Kalıcı bir sonuç için kan kaçıran bu damarlar, yani açık musluklar varislerin kendisinden önce tedavi edilmelidir. Varis tedavisinin bu felsefesi yıllardır değişmemiştir. Değişen şey varislere neden olan damarların tespit edilme yöntemi ve tedavi edilme şeklidir. Eskiden kaçak yapan damarlar için tek tedavi yöntemi ameliyattı. Oysa günümüzde lokal anestezi altında küçük bir iğne deliğinden girerek ultrason rehberliğinde bu damarı çeşitli yöntemlerle kapatabiliyoruz. Kapanan bu damarlar tıpkı oluşan bir yaranın vücut tarafından büzülerek küçültülmesi gibi zamanla küçülecek ve yok olacaklardır. Kaçak yapan damar zaten görevini yapmadığından ve bu görevi vücut tarafından diğer sağlıklı damarlara yüklendiğinden bu damarların kapatılması bacak açısından herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Varise neden olan damarları kapatmak için tüm dünyada en sık uygulanan yöntem endovenöz lazer tedavisidir. Bu yöntemde ultrason rehberliğinde görerek küçük bir iğne deliğinden damar içerisine girilir ve ince bir lazer fiberi yerleştirilir. Daha sonra da damar içerisine yerleştirilen lazer fiberi yavaş yavaş geri çekilerek tüm damar lazer enerjisiyle ısıtılarak kapatılır. Radyofrekans enerjisi de lazere benzer bir yöntemdir. Bu yöntemde de yine damarın içerisine girilir ve bir radyofrekans kateteri yerleştirilir. Bu kateter çalıştırıldığı zaman 7'şer santimlik alanlar halinde damarı ısıtarak kapatır. Son zamanlarda az sayıda merkezde kullanılan buharla kapatma yönteminde ise yine kaçak yapan damarın içerisine ultrason rehberliğinde ince bir kateter yerleştirilir ve bu kateterden çok yüksek ısıda buhar verilir. Verilen buhar aynı şekilde tıpkı lazer ya da radyofrekans gibi kaçak yapan damarı ısıtarak boydan boya kapatır.
Kan kaçıran damarları ısıtmadan kapatan yöntemler de vardır. Bunlardan bir tanesi kısa adıyla MOCA ya da titreşimle tedavi olarak bilinir. Bu yöntemde özel bir tel damarın içerisine ultrason rehberliğinde yerleştirilir ve kaçak yapan damarın başlangıcına ilerletilir. Daha sonra bu telin içerisinden bir yandan skleroterapide kullanılan ilaç enjekte edilirken bir yandan da tel çok yüksek hızla döndürülür. Çok yüksek hızda dönen tel damar duvarına mekanik hasar yapar. Aynı zamanda skleroterapide kullanılan ilaç da damarı kimyasal olarak tahrip eder. Bu iki yönlü tahrip etme sonucu kaçak yapan damar boydan boya kapatılır. Kan kaçıran damarları ısıtmadan kapatan bir diğer yöntem de yapışkan ya da zamk yöntemidir. Bunda da tıpkı diğer yöntemlerde olduğu gibi ultrason rehberliğinde kaçak yapan damarın içerisine özel bir kateterle girilir ve kateterin içerisinden bu yapışkan madde enjekte edilir. Bir yandan da dışarıdan elle bası uygulanarak damar duvarlarının birbirine yapışması sağlanır. Bir süre sonra boydan boya bütün damara bu yapışkan uygulanır ve daha sonra da kateter dışarı alınır. Variste kan kaçıran damarları kapatmak için kullanılan tüm bu yöntemlerin her birinin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır ve literatüre baktığımız zaman genel olarak sonuçlar birbirine benzemektedir. Tedavide esas belirleyici unsur damarların ultrasonla doğru tespit edilmesi ve tedavinin yine ultrason rehberliğinde doğru bir teknikle uygulanmasıdır.